Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere çok güzel 10 bilmece sıraladım. Cevapları açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hemen başlayalım. 1. Yaşar ama canı yok, sesi çıkmaz, lafı yok. 2. Açarsan dünya olur, yakarsan hep kül olur. 3. Daracık mezar, her yeri gezer. 4. Benim bin takam var, içi dolu mıhım var. 5. Baldan tatlı, zehirden acı, iyilik yapana duacı. 6. Küçücük mezar, dünyayı gezer. 7. Geldi mi gider, gitti mi gelmez. 8. Çanağa koyulmaz, komşuya verilmez. 9. Kaldıramaz başını, zorla içer aşını. 10. Evlilikte çok anılır, gelinler çok çekinir. Kanat açıp göğe uçsa kötülüktendir sanılır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.